Yok.
Evet. Kıymetli Valim,
Sayın Bakanım, dünkü talihsiz olaya kahramanca müdahale eden dört arkadaşımız, Emniyet Müdürümüzle birlikte saygılarımızı arz ediyoruz. Efendim, valilik olarak mesai arkadaşlarımıza başarı belgesi takdim ettik. Sizin hediyeniz olan altınlarımızı verdik. Emir ve talimatlarınızı bekliyoruz efendim. Arz ederim.
öncelikle e, sizi, e, kıymetli İl Emniyet Müdürümüzü ve e, değerli mesai arkadaşlarımı, e, polis arkadaşlarımı sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. E, hakikaten e, dünkü olay biz Milli Güvenlik Kurulu toplantısındayken bilgi notu geldi. Ve e, tabii özellikle e, videodan da e, izledim, takip ettim. Arkadaşlarımızın aldıkları eğitim çerçevesinde hem soğukkanlılıkla, hem cesaretle, hem görev bilinciyle ortaya koydukları müdahale sebebiyle tebrik ediyorum ve kutluyorum. Elbette ki üzerinde canlı bomba süsü verilmiş e, bir düzenekle Emniyet Müdürlüğü binamızın önüne gelen e, bu meczup diyeceğim. Elbette ki meselenin tüm yönleri araştırılacaktır. Arkadaşlarımız araştırıyorlar. O esnada e, ortaya koyduğu eylem biçimine arkadaşlarımızın, tekrar altını çizerek söylüyorum ki, görev bilinciyle, aldıkları eğitimle ve aynı zamanda soğukkanlılıkla mütenasip bir şekilde yaptıkları mukabele bana göre takdire şayandır. Ölçülü bir mukabeleyi doğru bir yöntemle ortaya koydular. Her birini tebrik ediyorum, takdir ediyorum, kutluyorum. Sizi ve Emniyet Müdürümüzü tebrik ediyorum, takdir, takdir ediyorum, kutluyorum. Ve hem sizlere hem de ailelerine sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, sevgili Yılmaz Ordu, nerelisin?
Adıyaman Besni.
Maşallah. Kaç yıldır?
on sekizinci yıl Sayın Bakanım.
Ee, o on sekizinci yıl. Maşallah. Evet, Yılmaz Uyanık.
Arz ederim Sayın Bakanım. Kilis Elbeyli ilçesi.
Ha, Elbeyli'den. Güzel. Hemen e, Çoban Bey'in karşısı.
Evet Sayın Bakanım, sizi misafir ediyorum.
Güzel. Kaç yıllık polis memurusun?
on dört yıl Sayın Bakanım.
on dört yıl maşallah. Siz hepiniz tecrübelisiniz. Evet. E, Ali, Ali Kurt var mı orada?
Doğru Sayın Bakanım.
Evet.
Kilisliyim bakanım. Ben de beş yıllık polis memuruyum.
Maşallah. Allah kolaylık versin. Evli misin?
Doğrudur Sayın Bakanım.
Çocuk var mı?
Bir tane kızım var Sayın Bakanım.
İsmi Ali.
Elif Sena.
Oh maşallah. Elif Sena. Allah ismiyle büyütsün. Allah bağışlasın inşallah.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Ee, evet Sinan.
Sayın Bakanım, Sinan bomba imha uzmanımız e, şu anda bir görevdeydi. Oradan çağırdık. Henüz yolda. Ancak Orhan arkadaşımız burada. Orhan Çelik.
He, Orhan, Orhan Çelik buyur.
Arz ederim Sayın Bakanım. Bakanım, Sayın Bakanım dört yıldır polis memuruyum.
Güzel.
Bekarım Sayın Bakanım.
Kaç yaşındasın?
yirmi altı yaşındayım Sayın Bakanım.
E, zamanın gelmiş artık.
Doğrudur Sayın Bakanım. İnşallah.
Nerelisin?
Gaziantep Yavuzeli'yim Sayın Bakanım.
Maşallah. Hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Ailenize, ailelerinize çok selam söyle. Evet Sayın Müdürüm, seni dinleyelim.
Sayın Bakanım, e, sağ olunuz efendim. Onur ettiniz bizi. Arkadaşlarımızın gösterdiği reaksiyon e, Türk Polis Teşkilatı'nın e, her ferdine yakışan bir reaksiyondu. E, Allah beterinden vatanımızı, milletimizi, vatandaşlarımızı esirgesin efendim. Saygılar sunuyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum Sayın Valim. Hassasiyetinize, arkadaşlarımıza olan e, bu hakikaten onları gönüllendirecek bu güzel e, takdirlere e, ben de katılıyorum, tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah muhafaza etsin sizi ve tüm polis teşkilatımızı. Sizin vesilenizle e, tüm güvenlik güçlerimizden e, şehit olanlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bizi onlara mahcup etmesin. Onların verdiği bayrağı asaletle taşımayı nasip etsin. Gazilerimize, e, hayatını kaybedenlere e, Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. E, şu anda hayatta olanlara sıhhat ve selamet diliyorum. Ortaya koyduğunuz iradeyi de tebrik ediyorum. Allah kolaylık versin. Bizim mesleğimizin en önemli nirengi noktası rehavete kapılmamaktır. Bizim için bir dakikalık rehavet, ha. Geldin mi
Evet efendim, bomba imha uzmanımız geldi efendim.
Orhan?
Sinan, Sinan Güneş efendim.
Sinan. Sinan geldin mi?
Doğrudur Sayın Bakanım.
Sen de hoş geldin, sefa geldin. Tebrik ediyoruz seni de, kutluyoruz. Takdir ediyoruz. Allah seni milletimize bağışlasın. Ailene bağışlasın. Ee, ve her birinizi tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sayın Bakan, biz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sizin iradenizi bir dağ gibi hep arkamızda hissediyoruz. Sizin talimatlarınızla, emirlerinizle inşallah bu hassasiyetimizi sürdüreceğiz. Ben teşekkür ediyorum her şey için efendim.
Arkadaşlardan hangisi attı?
Dördü de silah kullandı Sayın Bakanım.
Kullandı. Peki hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.
Sağ olun efendim.
Sağlıkla inşallah. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Takdir ediyorum. Allah'a emanet.
Sağ olun.
Sağ olun.